Merhaba Bebeturk'ün sevgili minikleri. Bugün sizler için Pepee ve Leliko'yu oyun parkına getirdim.
Nail Baba, bugün oyun parkında ne yapacağız?
Pepee, salıncakta sallanabiliriz. Yeşil mi? Yoksa mavi mi?
Yeşil salıncak istiyorum.
Peki Pepee'cim, o zaman sallanalım. Pepee'cim sıkı tutun, düşebilirsin. Lelicim, senin için çok güzel sürprizim var. İstersen kaydırakta kaydıralım. Ne dersin? Önce merdivenden güvenli bir şekilde çıkalım. Şimdi oturalım ve kayalım.
Nail Baba, biz oyun parkında çok eğlendik ama acıktık.
O zaman Pepee'cim sizin için çok güzel pizza yapayım, ne dersin? O zaman kutuyu açalım, bakalım pizza için ne malzemeler var. Aa, ne kadar çok oyun hamuru var. Pembe, yeşil, kahverengi, sarı ve beyaz oyun hamurlarımız var. Haydi artık pizzamızı yapmaya başlayalım. Önce kahverengiyle hamurumuzu açalım. Hamurumuzu yuvarlak bir şekilde keselim. Hamurumuz hazır. Şimdi bir domates yapalım. Domateslerimiz hazır. 1, 2 ve 3 dilim domates.
Nail Baba, mantarı çok seviyorum. Benim için mantarlı yapar mısın?
Pepee'cim tabii ki yapabiliriz. Mantar yapmak için beyaz hamuru kullanalım. Evet, mantarlarımız da hazır. Biliyor musunuz çocuklar, pizza hamuruna konulan en önemli malzeme nedir? Evet, peynir. Sarı hamuru peynir öğütücümüze koyuyoruz ve sıkıştırıp pizzamıza yerleştiriyoruz.
Hey, pizzamız hazır. Pepeciğim, senin için pizzamızı keselim. Ve senin için bir dilim Leli. Afiyetle yiyebilirsin Leliko'cum. Afiyet olsun çocuklar. Siz hamurdan pizza yapmasını seviyor musunuz? Bebetürk'te yorumlarda bana yazabilirsiniz. Bebetürk'e abone olun. Yeni çizgi filmleri kaçırmayın.